Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Almanlardan sürpriz Bayraktar T B iki duyurusu sırada bekliyorlar. Değerli izleyenler, Almanya medyasında önde gelen gazetelerinden fazla çıkan bir haberde, Türkiye'nin ürettiği SİHA'lar ele alınarak gittikçe daha fazla ülke bu silah sistemini satın alıyor veya sipariş ediyor denildi. Alman F A Z gazetesinde Rainer Hermann imzalı yayımlanan haberde, Türkiye'nin yerli olarak ürettiği insansız hava araçlarındaki dönüşüm ele alındı. Drone gücü Türkiye başlığı kullanılan haberde, Baykar tarafından üretilen Bayraktar T B ikilerin ihraç gücüne vurgu yapıldı. Bu SİHA'ların savaş meydanlarında kendini kanıtladığı belirtilen analizde, Türkiye yeni silahının uluslararası başarısından gurur duyuyor. Türkiye birkaç yıl içinde çok sayıda ülkenin satın almak istediği yüksek verimli bir İHA geliştirdi denildi. Türkiye'nin yeni bir ihracat başarısı var. T B iki muharebe ve keşif SİHA diye devam eden analizde bu askeri teçhizatı alan, ilgilenen ve Türkiye ile pazarlık aşamasında olan ülkeler şu cümlelerle anlatıldı. Gittikçe daha fazla ülke bu silah sistemini satın alıyor veya sipariş ediyor. Ukrayna, Azerbaycan ve Türkmenistan'ın yanı sıra Katar ve Fas bu araçları satın aldı. Polonya sipariş verdi, Macaristan sipariş vermek istiyor. Mısır, Libya ve Endonezya SİHA'ların potansiyel alıcılarından. Pakistan ve Etiyopya'da Türk üretici Baykar'la T B iki satın almak için pazarlık yapıyor.